Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yeni bir video ile daha tekrardan karşınızdayım. Bugün konumuz iPhone'un kullanılamıyor durumdaki bu telefonu tekrardan kullanılabilir duruma getirebilmek. Tabii ki bunu yapmanın birkaç farklı yöntemi var. Ancak ben sizlere şu anda en basit ve ücretsiz olan yöntemini göstereceğim. Şimdi ilk önce bir bilgisayara ihtiyacımız var. Daha sonrasında bir telefonu bilgisayara bağlayacak bir kablo ihtiyacımız var ve daha sonrasında da bu videoyu izlemeye ihtiyacınız var. Gerekli tüm ekipmanları tedarik ettiyseniz hızlıca videoya geçiyoruz. Öncelikle bu işlemi yaparken hem iTunes'u hem de üç U Tools uygulamasını kullanabiliyoruz. Şimdi iTunes'ta da gösterebilirim, üç U Tools'ta da gösterebilirim ama sizlerin kafası karışmaması için üç U Tools ile yapacağım bu işlemleri, çünkü üç U Tools çok daha kolay bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebiliyor. Hemen açıklamalarda bulunan üç U Tools uygulamasının linkine tıklıyorsunuz ve gidip oradan indiriyorsunuz. Zaten kurulum çok basit, ileri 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 diyorsunuz ve kurulumunu yapıyorsunuz. O yüzden burada vakit kaybetmiyoruz. Şimdi ben hemen uygulamayı başlatmak istiyorum. Burada size göstereceğim bir yöntem var. Bu yöntem sayesinde de Türkçe'ye çevireceksiniz. Yani ayarlarına gireceksiniz aslında. Şimdi hemen onları da sizlere gösteriyorum. Hemen uygulamamız açıldı. Bakın bu sağ üst tarafta üç tane çizgi var. Buna bastığınız zaman en üstte ayarlar yazıyor. Tabi sizde İngilizce yazacaktır bu. Buna bastığınız zaman da burada dil ayarları kısmı var. Buraya tıkladığınızda Türkçe yapıp uygula tamam deyip uygulamayı yeniden başlattığınız zaman artık uygulama Türkçe oluyor ve çok daha kolay bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. İlk öncelikle bunu Türkçe yapın mutlaka. Daha sonrasında hemen bağlayacağımız bir kablo ihtiyacımız var. Bakın ben eski nesil bir kablo kullanıyorum ama bu işlemlerde yeni nesil kablolarda kullanabilirsiniz. Tabii ki bilgisayarınızda böyle bir çıkış portu mümkünse. Eğer ki Type-C çıkışı varsa bilgisayarınızda oradan da Type-C kablonuzla da işlemi yapabilirsiniz. Hemen cihazımızı takıyoruz. Öncelikle bunu taktıktan sonra bilgisayarımız telefonumuzu göremeyecek. Bunun da bazı sebepleri var. İşte iPhone kullanılamıyor durumda olduğu zaman kablo taksanız da iPhone'ların güvenlik önlemi amacıyla cihazı görmüyorlar. Bu yüzden şimdi bu cihazı kurtarma moduna, recovery moduna sokmamız gerekiyor. Şimdi ona geçmeden önce size öncelikle de söylemek istiyorum. üç U Tools uygulamasını kurduğunuz zaman sadece bu uygulamayı kurmanız yeterli değil. iTunes'u da kurmanız gerekiyor. iTunes'u kurmazsanız bilgisayar telefonla arasında bağlantı kuramayacak. Dolayısıyla üç U Tools uygulaması da bağlantıyı kuramayacak arkadaşlar. Yani her türlü iTunes'u bilgisayarımıza indireceğiz. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Şimdi cihazımızı kurtarma moduna almamız gerekiyor. Tabii bunu nasıl yapacağız? Cihazınızın modeline göre bu işlem değişiyor. Eğer ki iPhone yedi veya yedi Plus kullanıyorsanız ses kısmı ve güç tuşunu aynı anda basmaya başlıyorsunuz. Aradan biraz zaman geçtikten sonra, ekran karardıktan sonra beş saniye sonra tahminen elimizi güç tuşundan çekiyoruz ve ses kısmaya basılı tutuyoruz. Eğer iPhone altı S gibi bir cihaz kullanıyorsanız veya daha öncesi, bu sefer de güç ve home tuşuyla aynı kombinasyonu yapmamız gerekiyor. İkisini aynı anda basıyoruz. beş saniye geçince güçten çekip home tuşuna basmaya devam ediyoruz ve cihazımız recovery modunda açılıyor.
Peki bu sekize kadar geçerli. sekiz ve sonrasında neler oluyor? O zaman da ses açma kısmına bir kere basıyoruz. Bir kere açmaya, bir kere kısmaya basıyoruz. Ardından da hemen güç tuşuna basılı tutuyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendi telefonumuzu hızlıca bir yapıyoruz. Öncelikle ses açmaya basacak, ses kısmaya basacak ve güç tuşuna basılı tutmamız gerekiyor. Yalnız şöyle bir problemim var. Benim telefonumun güç tuşu da şuradaki kısmı açma tuşlarında da sorun var arkadaşlar. Bazen basıyorlar, bazen basmıyorlar. O yüzden bu şekilde bekletiyorum. Normalde şu ana kadar bir ses duymam lazımdı. En azından bilgisayara bir tepki vermesi lazımdı. Herhangi bir ses olmadığı için şu anda yapmadı. Ben size bu işlemi diğer bir telefonumda yapacağım. Daha sonrasında da bu telefonu o moda sokmaya zorlayacağım. Şimdi öncelikle şu telefona bir bağlantımızı yapalım. Bakın gördüğünüz gibi bilgisayar yine bir tepki vermedi. Ses yok. Ses açma basacak, ses kısmı basacak ve güç tuşuna basılı tutuyorum. Yaklaşık beş altı saniye sonrasında telefonumuz kurtarma moduna girecek. Bakın gördünüz mü? Burada kapat yazısı geliyor. Burada kapat yazısı bile gelmiyor. O kadar sıkıntılı yani cihaz. Bekliyoruz bu şekilde. Bekliyoruz biraz daha. Evet, elma logosu geldi. Elimizi çekmiyoruz güç tuşundan. Diğer tuşların hiçbirine basmıyoruz. Sadece güç tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu moda girdi. Bütün cihazlarda bu şekilde yapabiliyorsunuz iPhone sekizden sonrası için. Şimdi ben bu cihazı da tekrardan bu moda sokmaya çalışacağım. Sokacağım, daha sonrasında devam edeceğiz videoya. Çünkü bu cihazı sıfırlamamıza gerek yok. Evet, yaklaşık yedi sekiz dakikalık uğraşın ardından cihazımızı kurtarma moduna, recovery moduna sokmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi bilgisayarımızda cihazımızı görebiliyor. Hemen şimdi cihazı bu şekilde buraya bırakıyorum. Daha sonrasında bilgisayarımızdan hemen yazılım yükle yazan kısma tıklıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman önemli bir nokta, her zaman en son geçerli olan iOS sürümüne güncelleyin arkadaşlar. Çünkü daha rahat edersiniz her zaman. Bunu seçtik. Daha sonrasında burada yazılımı yükle diyeceğiz ama tam yazılımı seçmemiz lazım. Bakın verileri sakla derseniz cihaz tekrardan açıldığında sizden tekrardan kodunu isteyecektir. Yani bu size süre atıyor ya, mesela elli saat blokladım diyor ya, misal örnek veriyorum, ya da elli gün blokladım diyor ya. Oradaki süreyi sıfırlamış olursunuz ama bir haklık sadece. O hakkı da bir kere kullandığı zaman şifreyi biliyorsanız burada verilerimi sakla diyebilirsiniz. Ama ki bilmiyorsanız şifreyi, bu cihazın komple şifresini unuttuysanız o zaman tam yazılım diyorsunuz. İçindeki bütün veriler silinmek zorunda arkadaşlar. İçindeki bütün veriler silindikten sonra da telefon tekrardan açılıyor. Kurulum ekranına geliyorsun. Ancak şöyle de bir sıkıntı var. Eğer ki cihazın içinde kurulu olan iCloud'ı bilmiyorsanız cihazınız gitti artık, geçmiş olsun. Eğer ki iPhone X'ten önceki bir modelse bypass işlemleri yapılıp tablet gibi kullanılabilir. Sim kart görmez artık, eskisi gibi olmaz. Ama iCloud'u unuttuysanız ve iPhone X S ve daha üstü bir modelse geçmiş olsun arkadaşlar. Maalesef ki kurtaramazsınız. O yüzden bunlara dikkat edin. Şimdi hemen hızlıca tam yazılımı seçtik. Daha sonrasında da yazılımı yükleye tıklıyoruz. Bakın burada bize bazı sorular soruyor. Diyor ki flash sırasında pil sağlığını düzeltelim mi falan diye. Bunları isterseniz seçebilirsiniz. Bazen böyle yüzde doksan, yüzde doksan birdeyken bataryanız doksan iki attığı olabiliyor. Yani öyle gösterebiliyor. Buradaki sayımları falan düzeltiyor. Bir yazılımsal bir şeyler yapıyor.
Ama ben şimdi seçmeyeceğim çünkü daha önceden bunu yapmıştım. Bakın yedek hayırda, yedekte kısmı hayırda arkadaşlar. Burada yazılımı yükle diyoruz ve işlemlere başlıyoruz. Eğer isterseniz oradan cihazın yedeğini de alabilirsiniz ama içine ulaşamadığınız için gene yedeklemede başarısız olacak. Şimdi hemen bekliyoruz. Bir süre sonra işlemlerimiz bitecek ve biz de cihazımıza kavuşacağız. İşlemler sırasında sürekli olarak burada bir logo dönebilir, böyle dönme işareti olabilir. Hemen ardından da alt tarafta bir bar çıkacak. Bakın şu anda birinci bar çıktı, hatta size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi birinci bar çıktı. Bu bar bir kere baştan sona kadar dolacak. Bu dolduktan sonrasında da bir kere daha aynı bar çıkacak. O da dolduktan sonra cihazınız kurulum modunda açılacak. Daha sonrasında kurulum yapıp cihazı kullanabileceğiz. Şimdi birazcık bekliyoruz ve işlemler bittikten sonra devam ediyoruz. Evet, şimdi bilgisayarımız uyarı verdi. Tebrikler, temiz yazılım başarıyla tamamlandı dedi. Az önceki bar komple dolmuştu. Bakın şimdi yeni bir bar çıktı. Bu bar da baştan sona kadar dolduktan sonra artık yazılım işlemimiz tamamlanmış olacak. Kurulum moduna geçeceğiz. Şimdi bu ekranı da bekliyoruz. İlk baştaki işlem yaklaşık on dakika kadar sürdü. Bu işlem de yaklaşık üç dört dakika kadar sürüyor. Toplamda on beş dakikada bu işlem çözülmüş oluyor. Evet, yaklaşık üç dakikanın ardından telefonumuz Hello ekranında açıldı. Şimdi kablomuzu çekebiliriz. Ekranı yukarı doğru kaydırdığımızda gördüğünüz gibi kurulum ekranı geldi. Şimdi kurulum işlemlerini hızlıca gerçekleştireceğim ve daha sonrasında telefonumuz tekrardan kullanılabilir duruma gelmiş olacak. Evet, kurulumumuzu tamamladık ve cihazımız artık kullanılabilir duruma geldi. Bakın sizlerin de gördüğü gibi artık cihazımız istediğimiz gibi kurulabilir ve kullanılabilir durumda arkadaşlar. Tabii ki bunları yaparken içindeki bütün veriler silindi. iCloud verilerinin bizde olduğundan emindik. Çünkü ben iCloud'ımı girerek iPhone'umu buldan cihazı tekrardan aktifleştirmem gerekiyordu. Eğer ki aktifleştiremeseydim maalesef ki cihazım bir daha kullanılamayacaktı. Faturanız varsa gerçi Apple'a gönderiyorsunuz. Apple sizin yerinize cihazı tekrardan aktif hale getiriyor. Ancak faturanız yoksa büyük bir problem. Cihazın sizin olduğunuzu ispatlamanız gerekiyor. O da bayağı uzun bir işlem arkadaşlar. Şimdi ne kullandık? Bilgisayar kullandık. Bilgisayarımız internete bağlıydı. TreeTools uygulamasını kullandık. iTunes'u kullandık ve sonunda da bir kablo yardımıyla cihazımıza yazılım atmayı öğrendik. Eğer ki başınıza böyle bir sorun gelirse artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bu videoyu beğenseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve hala beni takip etmiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca zil de açarsanız bu tip videolardan daha çabuk haberdar olursunuz ve bana da güzel bir destek olmuş olursunuz. Sizler sayesinde elli bin aboneye doğru gidiyoruz. İnşallah elli binde görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.